Arkadaşlar, İşçi Haber kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup destek olursanız çok sevinirim. Yine bir toplu iş sözleşmesi imzalanmıştır. Bu toplu sözleşmede her şeyi ayrı detaylarıyla yazmışlardır. Ben de size inceleyerek detaylarını, önemli yerlerini sizlere aktarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde sona kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı üyesi bulunduğu Türk Ağır Sanayi ve Hizmet Sektörü Kamu İşveren Sendikası ile Türkiye Yol Yapı İnşaat İşçileri Sendikası arasında toplu iş sözleşmesi imzalanmıştır arkadaşlar. Biliyorsunuz toplu iş sözleşmelerinin çoğu yazılan yerler çoğu aynıdır. Bundan dolayı sizleri sıkmamak adına bu yerlere geçeceğim. Bazı yerlerin sadece başlıklarını okuyacağım arkadaşlar. Sizleri sıkmamak adına. Terfi hükümleri var arkadaşlar. Kademe terfi. En az bir yıl iş sözleşmesi ilişkisi bulunmak kaydıyla bir yıllık çalışma süresini dolduran işçi bulunduğu derece bir kademe terfi hak kazanır arkadaşlar. İş yeri giren işçilerin çalışma süresi 6 ay, 6 aydan az olanlar kademe verilmiyor arkadaşlar. Mazeretli işçinin kademe terfi var. Derece terfi var. Değerlendirme puanı var. Değerlendirme puanı en az 65 puan arkadaşlar. Burada yazıyor nereden puanlar geldiği. Siz durdurarak okuyabilirsiniz. Ben başka işçilerimizi sıkmamak adına okumuyorum. Durdurarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Naklen atamalar var. Yolluklar var. Geçici sürekli görevlendirme var arkadaşlar. İzin esasları var. 1 yıldan 5 yıla izinler var arkadaşlar. Yıllık ücretli izinler. 1 yıldan 5 yıla 25 gün. 5 yıldan 15 yıla 28 gün. 15 yıldan fazla olanlara 30 gün ücretli izin verilir arkadaşlar. Çeşitli nedenlerle bağlı izinler var. Mazeret nedeniyle 30 gün ücretsiz izin verilir işçilerimize. Özel hallerde verilen ücretli izinler var. İşçiye evlenme halinde 7 gün, işçinin eşinin doğum yapması halinde 5 gün. Başka buraları geçiyorum arkadaşlar. Eğitim. En önemlisi ücretlere geliyoruz arkadaşlar. Ücretler 01.03.2021 tarihinde toplu iş sözleşmesi kapsamında işçilerin günlük brüt çıplak ücretleri 136.67 TL'nin altında olanların günlük brüt çıplak ücretleri 136.67 TL'ye çekilecektir denmiştir arkadaşlar. Burası her toplu sözleşmede aynı. İlk 6 ay %12, ikinci 6 ay 5, %5, üçüncü 6 ay %5, dördüncü 6 ay yine %5 zam uygulanacaktır arkadaşlar.
Sendika aidatı falan. Öğretmenlik ödentisi var arkadaşlar. Yemek bedeli var. İlk 6 ay 14.77 TL, ikinci 6 ay 15.51 TL ödenir arkadaşlar. Sosyal yardım var. İlk 6 ay 480.44 TL, ikinci 6 ay 504.46 TL ödenir arkadaşlar. Evlenme ve doğum yardımı. Evlenme ilk 6 ay 283 TL, ikinci 6 ayda 297.90 TL evlenme yardımı yapılır. Doğum yardımı ilk 6 ay 141.85 TL, ikinci 6 ay 148.94 TL doğum yardımı yapılır. İlave ve tediyeler arkadaşlar. Bu ödemeler iki şekilde taksitle verilir. Mayıs ve Eylül aylarının 10. gününe kadar ödemeler yapılır arkadaşlar. Sonra giyim yardımımız var. İlk 6 ay 339.86 TL, ikinci 6 ay içinde ödenmesi 356.85 TL giyim yardımı yapılır arkadaşlar denmiştir. Sonra park yerlerinden faydalanma, salonlardan faydalanma falan var. Sizin için eğer önemliyse bakın yavaş yavaş geçiyorum. Durdurarak okuyabilirsiniz. Çalışma süreleri, haftalık çalışma süresi en az 45 saattir. Bazı çok az yerde 40 saatti. Çoğu yerde 45 saattir. Vardiyalı çalışma koşulları var arkadaşlar. 8 saat geçmeyecek şekilde düzenlenir. Haftanın 5 günü çalışılır. Ulusal bayram tatil, hafta tatilleri var arkadaşlar. Tatil gününde çalışma var, ücret var. İşçi 3 gündelik ücret ödenir. Tatil gününde çalışmadan. Fazla çalışma süresi ve ücret var. Gün fazla çalışma ücreti %75 zamlı olarak ödenir arkadaşlar. Vardiya gece zammı günün 20 ile 06 saatleri arasında yapılan vardiya çalışmaları içinde işçiye her bir saatlik çalışma için normal bir saatlik çıplak ücreti tutarının %15 oranının vardiya gece zammı ödenir arkadaşlar. Disiplin kuralları falan var. Bunlar gerekli değil. Sonra geçelim. Eğer sizin için önemli bir yer varsa durdurup bakabilirsiniz. İş sağlığı ve güvenliği arkadaşlar. İşçinin kendi iş yerinin dışında hastalanması, iş yerinde yatı hizmetleri, kantinler ve tüketim kooperatifleri hakkında, sendika ilan tahtaları, sendika temsilcilerin atanması, görevleri, başka, işten ayrılanlara verilecek hizmet belgeleri, kıdem tazminatı var arkadaşlar. Kıdem tazminatı konusunda iş kanunu hükümleri uygulanır. Ne varsa aynısı. Hasar ve zararın tanımı var. İşçinin borcunu taksitle, süretle ödemesi. Servis hizmetleri var arkadaşlar. Birinci 6 ay 47.77 TL, ikinci 6 ay 50.16 TL ödenir.
İhaleli işlerde çalışan işçilerimiz spor yardımı arkadaşlar 10 TL spor yardımı kesilir denmiş TİS'ten. Ek ödeme arkadaşlar. İşçiler müktesep hak sayılmamak ve başka bir ödemeyi etkilememek kaydıyla yılda bir kere olmak üzere Mayıs ayında ek ödeme yapılır. Toplu iş sözleşmesinin birinci yılında bu ödeme brüt arkadaşlar. Bu brüt 1118.49 TL olarak yapılacaktır. Hizmet zammı arkadaşlar bildiğiniz gibi her yerde aynı. Söylüyorum bunu her seferinde. Yürürlük ve süresi 01.03.2020 tarihinde yürürlüğe girmek ve 28.02.2023 tarihinde sona ermek üzere 2 yıllık süresi var arkadaşlar. Farkların ödenmesi. Toplu iş sözleşmesinin yürürlük tarihi ile imza tarihi arasında oluşan ücret ve diğer tüm ödemeler ilişkin farklar kurumların bütçe imkanları göz önüne alınarak geciktirilmeden ödenecektir denmiş. Bakın burada süre verilmemiş. Ama geciktirilmeyeceği de denmiştir. Sonra arkadaşlar burası böyle yapayım, siz bunu bakarsınız. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın ücret cetveli, uygulanacak ücretler böyle bırakıyorum. SS alarak bakabilirsiniz. 2005 tarihinde sonra işe girenlere uygulanacak ücret cetveli arkadaşlar. Burada yazıyor hepsi. Bayağı uzun bir toplu sözleşme olmuş. İşçi pozisyonlarımızın adları, taban dereceleri falan yazıyor arkadaşlar. Kendiniz durdurarak kendi pozisyonunuza bakabilirsiniz. Pardon. İmzalar da atılmış. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim.